Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, sosyal medyada orman yangınlarıyla ilgili Help Turkey etiketiyle yapılan ve suç unsuru teşkil eden paylaşımlara ilişkin resen soruşturma başlattı. Daha önce paylaşımı yapan Gülben Ergen ise soruşturma kararına sitem ederek, soruşturma açılması gereken vahim konular ne olacak? Vah bize, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde başlayan yangınların söndürülmesi için havadan ve karadan müdahaleler devam ediyor. Yangınların dünya çapında duyulması ve gerekli yardımların yapılmasını isteyen milyonlarca insan, sosyal medya hesabından Help Turkey başlığıyla paylaşım yaptı. Ancak Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, paylaşımların ardından harekete geçti. Savcılıktan yapılan açıklamada paylaşımlarla ilgili teknik inceleme ve araştırma yapıldığı belirtilerek, bazı kişi ve grupların gerçek veya bot hesaplar üzerinden, organize bir şekilde halk arasında endişe yaratmaya, devleti ve hükümeti aşağılamaya çalıştıkları saptanmıştır, denildi. Help Turkey paylaşımı yapan Gülben Ergen ise soruşturma başlatılmasına Twitter hesabından tepki gösterdi. Avustralya için de yapılan benzer fotoğrafı paylaşan Ergen, Avustralya hükümeti, vatandaşlarına soruşturma başlatmış mıydı? Help Turkey, dedik diye güzelim ülkemizi, nefes alan tüm canlıları, havadan destek istiyoruz, dedik diye bunu yaşadığımıza inanmak gerçekten çok acı. Soruşturma açılması gereken vahim konular ne olacak? Vah bize, ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.